Merhabalar, hoş geldiniz. Galatasaray gündemiyle karşınızdayız. Lemina'dan Galatasaray transfer kıyağı eski dostunu Florya'ya getiriyor. İngiliz basını Galatasaray'ın sağ bek transferi için Nelson Semedo'yu gündemine aldığını yazdı. Bu sürpriz transferde kilit isim Mario Lemina. Wolverhampton'da bir dönem birlikte top koşturan Lemina ve Semedo'nun yeniden buluşabileceği konuşuluyor. İngiliz medyasına göre Lemina Galatasaray yönetimine Semedo'yu önerdi ve oyuncuyla iletişim kurarak ikna sürecine dahil oldu. Galatasaray'ın transfer yarışında yalnız olmadığı da gelen bilgiler arasında. Portekiz'in dev kulübü Benfica'nın yanı sıra Amerika M L S ve Suudi Arabistan'dan bazı ekipler Semedo'nun durumunu yakından takip ediyor. iki bin yirmi üç yirmi dört sezonunda Wolverhampton'da otuz sekiz maça çıkan Semedo beş asistle takımına katkı sağladı. Deneyimi, istikrarı ve hücuma verdiği destekle Premier Lig'de dikkat çeken bir performans sergileyen yıldız sağ bek Galatasaray'ın yeni savunma kozu olabilir. doksan üç Portekiz doğumlu Semedo futbola genç yaşta başladı. Hızla Avrupa futbolunun dikkat çeken sağ beklerinden biri oldu. Nelson Semedo sağ bek pozisyonunda oynuyor. Hem savunma katkısı hem de hücum bindirmeleriyle tanınan çok yönlü bir oyuncu. Futbola ilk olarak Sintrense kulübünde başlayan Semedo iki bin on iki yılında Portekiz'in dev kulüplerinden Benfica ile kontrat imzalamıştı. Buradan Fatima'ya kiralandıktan sonra Benfica B takımına ve ardından A takıma yükseldi. iki bin on yedi yazında otuz milyon beş yüz bin euro bonservisle Barça'ya giden Semedo burada La Liga şampiyonluğu ve Copa del Rey gibi başarılar yaşadı. Şampiyonlar Ligi maçlarında da istikrarlı performansla ön plana çıkmıştı. İlk defa iki bin on beşte Portekiz milli takım formasını giydi. iki bin on yedide Konfederasyonlar Kupası, iki bin on dokuzda UEFA Uluslar Ligi gibi turnuvalarda Portekiz kadrosundaydı. Zaman zaman rekabet nedeniyle milli takımda düzenli forma şansı bulmakta zorlandı.